Aa, hadi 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 hadi. Eller çalışsın eller. Habire çeneniz çalışıyor, herif birazdan kapıya dikilir. Daha iş bitmedi.
Aman İclal abla, herif akşamdan önce gelmez. Sen de biliyorsun, ortalığı telaşa verme.
Aman sen benden çok iyi biliyorsun. Hani bak daha önündekilerini bitirememişsin. Nerede? Car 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 çene yap sen. Buyurun.
Merhaba.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ben şey için geldim. Şey işi için.
İş mi istiyorsun ana?
Evet.
Cemile? Ah, Cemile Hanım. Buyurun, ne istemiştiniz?
Dedim ya iş.
Ah, buyurun içeri geçin de. Buyurun buyurun.
Kolay gelsin.
Kızım niye konuşuyorsun hala? Car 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 car. Azıcık iş yap be. Kusura bakmayın. Birazcık gözükmezsem çeneye dalıyorlar da. Cemile Hanım, sizin bu Karcı Holding vardı değil mi?
Yok artık ben orada çalışmıyorum. Başka da işim yok.
Vallahi ne diyeyim, benim vereceğim para para değil yani.
Siz bu hanımlara ne kadar veriyorsunuz?
İlik başına 5 kuruş, parça başına da 15 kuruş. Piyasası böyle.
Tamam.
Tamam mı? İyi o zaman.
Yalnız ben evde çalışırım. Yarın oğlumu gönderirim, aldırırım parçaları.
Tamam, ben yarına hazır ederim. Buyurun.
İyi günler, kolay gelsin.
Vay be. İnsan ne oldum dememeli. Ne olacağım demeli. Yazık.
Abla. Efendim tatlım. Ağlıyorsun. Zehra'yı özlüyorum. Kızımı özlüyorum çok. O benim yavrum. Her şeyim. Hayatım benim o. Artık hasretine dayanamıyorum.
Merhaba.
Merhaba. Kızımı göreceğim.
Gör. Ben de çıkıyorum zaten. Nedim Bey'le görüşmeye gideceğim. Mahkeme kararını biliyorsun. Zehra'yı götürmek gibi delilik yapmazsın sanırım. Sonra sonuçları daha ağır olur. Kızını bir daha göremezsin. Avukatsın bilirsin. İyi.
Bak anne gelmiş. Kızım. Gel. Merhaba diyelim anne. Kızımın annesi mi gelmiş? Oy bir tanem benim. Oh, kokunu çok özledim bir tanem. Yiyeyim ben seni. He? Oy pamuk ellerini yiyeyim ben. Bak bakayım, bak. Dışımın, oy, kızımın dişleri kocaman mı olmuş? He? Oh güzel kızım benim. Kızım annesini mi özlemiş? Kızım annesini mi özlemiş?
Biraz oturun isterseniz Berrin Hanım. İçeri geçin.
Kızım annesini mi özlemiş? Ben birazdan gelirim. Kızım annesini özlemiş. Annesini özlemiş.
Merhaba, nasılsın?
Siz nasılsınız?
Ben deyim, sağ ol.
Hakan.
Affedersiniz. Ne istiyorsun?
Ne haber oğlum? Söylediklerimi düşündün mü? Güzel torunumu da alıp yanıma geliyorsunuz değil mi?
Hayır baba. Gelmiyoruz. Bizim seninle yollarımız ayrıldı artık. Hem de çok uzun zaman önce.
Aptal mısın be çocuk? Ne biçim adamsın sen ya?
Ne diyorsun sen ya? Ne varmış adamlığımda, ha?
O kadının oyuncağı olmuşsun. Oğlum, pişman olursun bak. Şimdi artık Cemile de yok sığınabileceğin. Nerede iş bulacaksın? Karnını nasıl doyuracaksın? Torunuma Zehra'ya yazık değil mi?
Baba, git işine be. Ben sana yokken de ayakta kaldım.
Oğlum sen bitmişsin, farkında değilsin. Zavallının tekisin sen.
Ne diyorsun ya, ha?
Hakan, Hakan tamam. Sakin ol, ağır ol.
Özür dilerim.
Babanı çok kızdırmışsın.
Berrin'le evlenmemi hiç istemedi. Hazmedemedi. Şimdi ayrılmak üzere olduğumu öğrendi ya. Ya umutlandı. Beni kanatlarının altına almak istiyor.
Holdingden ayrıldın mı?
Evet, tabii ki.
Çok iyi. Ben de ne yapsam ne etsem de Hakan'ı benim büroya alsam diye düşünüyordum. Holding değilim. O kadar yüksek maaş ödeyemem. Ama iş iştir.
Nasıl yani, bana iş mi teklif ediyorsunuz?
Evet. Ne bakıyorsun ya? Her köşede genç ve yetenekli avukat bulunmuyor. Bulunca da değerlendirmek lazım. Ne diyorsun?
Holding'de de o kadar maaş almıyordum zaten.
Her yerde söyleme oğlum. Hadi büroya çıkalım.
Seni merak ettim.
Hakim kızım bana vermedi.
Dava hala devam ediyor. Hala bir umut var.
Seninle görüştüğüm sürece hiçbir umut yok Ahmet.
Berrin.
Ne istersen yapmaya hazırım Berrin. Ne istersen.
Seni seviyorum Ahmet. Biliyorsun. Ama benim için kızım da mühim. Onu kaybetmeye dayanamam. Bu yüzden mahkeme sonuçlanana kadar biz görüşmesek daha iyi olur.
Anlıyorum.
Seni hep seveceğim.
Ben de seni. Sabırla bekleyeceğim. Bugüne kadar bekledim. Yine beklerim. Berrin. Mahkeme sonuçlandığında Zehra'yı gene alamazsan o zaman ne olacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.